Kadın liderliği olmadan istihdamda büyüme söz konusu bile olamaz.
Kadının ekonomiye dahil olduğu zaman bence bir çarpan etkisi yaratıyor ve kendisini geliştirirken aynı zamanda etrafına da çok büyük bir fayda sağlıyor. İlk önce kendi etrafına, ondan sonra yetiştirdiği çocuğuyla beraber e, ailesinde çok büyük etki yarattığını düşünüyorum ben. Lider bir kadının yetiştirdiği evlatlar da ondan sonra topluma daha farklı faydalar sağlayacağını da düşünüyorum.
Kadın toplumu değiştiren kişi. En önemlisi anne olmak çok değerli. Dolayısıyla bir insanı yetiştiriyorsunuz.
Kadın girişimci her şeyden önce kapsayıcı, biraz duygusal, biraz anne, biraz anaç. Dolayısıyla ortamdaki sorunlara daha duygusal açıdan da bakabiliyor.
Kadın liderliği birçok mekanizmayı, birçok konuyu daha ince ayrıntılarıyla işlenebiliyor olması nedeniyle çok önemsiyorum. Kadın girişimcilerin başarıya ulaşmaları, kadın liderlerinin daha farklı fonksiyonları, unsurları bir araya getirerek çalışıyor olmalarından dolayı başarıya daha çok ulaşabildikleri için kadın liderlerin artıyor olması çok değerli ve önemli. Türkiye'nin kalkınması için, dünyanın kalkınması için, sosyoekonomik refah için kadın liderleri arttırmalı ve girişimci sayılarını arttırmamız gerekiyor.